Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en iyi şarkı uygulaması hangisidir onu göstereceğim. Hızlıca Google Play Store'umuza giriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya şarkı evreni yazıyoruz. Şarkı evreni yazıyor arkadaşlar. Bu değil arkadaşlar. Bakın birincisi bu. Şarkı dünyası. İkincisi müzik evreni diyor. Birkaç tane daha var. Bakın bu paralı, bunu indirmeyin. Ben deneme yaptım. Ayda para ödemem gerekiyordu. Bu da hani en baştakinin aynısı. Sadece fotoğraf değişik. Evet arkadaşlar. Bakın müzik kutusu. Bu da çok iyi. Her şarkı çıkıyor.
Erdem, şekerleri al gel.
Google Play Müzik'ten dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen de buradan oluyor işte. Bu da MYT'nin tam tersine benziyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.